Rabbil alemin ve la akibete lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Vafanna ve fullena verhamna ente mevlana ve ente ekremel ekremin ente mevlana ve ente erhamur rahimin ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ya Rabbi lekel hamdü kema yenbeği li celali vechike ve azim sultanik ya hayyu ya kayyum bi rahmetike estağitu. Ya Rabbel alemin rahmeti azimen bereketi kesiren ve sevgili Habibi dibim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hürmeti için Ya Rabbel alemin tilavet etmiş olduğumuz Hazreti Kur'an'ımızı, kılmış olduğumuz namazlarımızı, yapmış olduğumuz hayır hasenatımızı indi ilahiyende kabul eyle Ya Rabbel alemin.
Amin.
Hasıl olan sevabı önce sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ashab-ı kiram, ezvac-ı tahirat, ashab-ı güzin efendilerimizin bir cümlesinin mübarek ruhlarına, Mağrib ile meşrik arasında isimler unutulmuş, nesilleri kesilmiş bir Fatiha-i Şerife'ye muhtaç olan kardeşlerimizin mümin ve müminatın aziz ruhlarına tarafımızdan hediye eylediysen vasıl eyle ya Rabbel alemin.
Amin.
Vatanı uğruna, bayrağı uğruna şehadet şerbetini içen aziz şehitlerimizin de mübarek ruhlarına tarafımızdan hediye eylediysen vasıl eyle ya Rabbel alemin.
Amin.
Şu güzel beldemizin yaylalarında, ovalarında, şehir merkezimizde, civarımızda bulunan Evliyaullah, Ricalullah, şehid-i şüheda, karib-i kurabalarımızın aziz ruhlarına tarafımızdan hediye eylediysen vasıl eyle ya Rabbel alemin.
Amin.
Uzaktan ve yakından şu anda burada hazır bulunan kardeşlerimizin, bir cümlemizin abayı ecdad, akrabayı taallukatlarımızdan, annelerimizden, babalarımızdan, dedelerimizden, anne annelerimizden ahirete irtihal eden bir cümle geçmişlerimizin aziz ruhlarına tarafımızdan hediye eylediysen vasıl eyle ya Rabbel alemin. Ya Rabbel alemin bizde Rabbi ilahiyene, feyzi ilahiyene, mağfireti ilahiyene gark eyle. Kasveti kalpten dünyevi ve uhrevi sıkıntılardan cümlemizin ve cümle ümmeti Muhammed'e halas eyle ya Rabbel alemin. Ümmeti Muhammed'in hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına edalar nasip eyle ya Rabbel alemin. Şu güzel beldemizi, şu güzel ülkemizi her türlü afatlardan, afat-ı araziye, afat-ı semaviye, her türlü afatlardan beldemizi, ülkemizi hepsi muhafaza eyle ya Rabbel alemin. Birlik beraberlik içerisinde kardeşçe yaşamayı cümlemize nasip eyle ya Rabbel alemin. Yapmış olduğumuz dualarımızı Kâbetullah'ta, Ravza-i Mutahhare'de mübarek makamlarda, mekanlarda yapılıp da duaları kabul olunmuş olan Hüccâc-ı Müslümin hürmetine dualarımızı kabul eyle ya Rabbel alemin. Ve bi hakkin sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Evet, Merkez Camimizin imamı Metin Hocam'dan Fatiha bekliyor.
El Fatiha.